Bugün sizlerle birlikte benim yan hesabımda ya bayağı bir şey kastık neydi ya kardeşimin arkadaşıyla.
Sizlerle beraber. O kasmadı. Ben kastım hocam.
Evet doğrudur doğru.
Bir sürü, bir sürü, bir sürü ödül kastım.
E, te- çok çok teşekkür ederim.
Ee, kupa yolunda kastım. Sıfırdan bir hesap açtık. Kupa yolunda bayağı kastım.
Hı, hı.
altı yüz on üçe kadar.
Sıfırdan denemez iki gün önce falan açıldı. Hadi hadi açmaya hadi, hadi açmaya başlayalım.
Açmaya başlayalım hemen.
Birinci star hediyemiz star.
İnşallah efsanevi yazar. Ender
Aha.
Agam. Bin güç puanı. Bayağı bir yükseltiriz karakterleri. Şerif filan e, on seviye, on bir seviye yaparız.
İyi iyi. Evet evet her şey mükemmel. Şimdi yüzünü açalım. Jack'i açacağız çünkü.
Oyun bozuldu. Oyun bozuldu.
Evet.
Jack'i gelmiyor.
Efsane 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 Ya hak!
Efsanevi! Efsanevi! Efsanevi ananı avradını! Açma! Efsanevi yazdı. Efsanevi!
Evet!
Efsanevi!
Efsane!
Efsanevi yazdı arkadaşlar. Coştuk. Elhamdülillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bastım. Eee.
Tüh be.
El El Primo Dragon.
Neyse. Şimdi seç. Neyse arkadaş.
El Primo.
Neyse arkadaşlar bu da biraz fazla heyecanlandı.
Evet, evet. Çok Hocam efsanevi yazdı.
Evet ama kötü karakter. Ya karakter de denemez ki.
Jack geldi arkadaşlar.
Jacky'dir.
Arkadaşlar devam edelim. Hızlı hızlı açalım. kırk tane ödülümüz var çünkü.
Bayağı var, bayağı bayağı hayvan kadar var.
Ya. Bir sürü karakter açacağız. Çok eğleneceğiz.
Ve Jack Jack açıldı Jack.
Ve Jackie.
Al sekiz sekiz beş.
Jack açıldı. Şimdi yeni bir Ender Savaş açılıyor.
Yeni bir ender savaşı açılıyor.
Brock açalım. Ya da yok yok Colt Colt.
Colt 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 daha iyi.
Colt pardon.
Colt her türlü daha iyidir.
Aynen. Ben istiyorum. Süper Ender.
Ferenaklı.
Aga be.
Cefer geldi, tamam sıkıntı yok.
Sıkıntı yok abi. Ne? Bismillahirrahmanirrahim.
Nereyim? Sanki acı aa, imamdayız.
Bu e, bütün ödülleri aldıktan sonra kupa yolunu alacağız.
Hmm. Evet evet.
Sonra sizlerle beraber Squid Buster'ı yükledik.
Hmm.
Sizlerle beraber oyuna bir gireriz.
Squid, Squid Buster Shelly'yi aldık mı?
Ee, bu hesapta yok o.
I'm only here for the trophies.
Evet. Hadi. Hadi. Oo destansı.
Destansı geldi helal.
Hadi oğlum ya. Oğlum bir sürü elmas kasıyor.
Bayağı var arkadaşlar elmas.
Ya bir tane Süper Ender alır mıyız? Ghost.
Hadi bakalım.
Rico. Rico alalım.
otuz elmasımız oldu. Onunla bir tane kostüm alabiliriz. Neyse sıkıntı yok.
Ender kostüm ama o yüzden almayalım. Ee, ya da bir karakter alabiliriz Ender.
Aga be.
Tüh.
seksen biriktirirsek elmas. Birikirse.
Hı hı.
Aga.
İyi bir tane.
Aga Brawl Pass Plus.
Süper Ender bir tane geldi.
Aga anana söyle Brawl Pass Plus alalım.
Yok yok almaz asla. Neyse hadi bayağı var arkadaşlar.
Niye?
on elmas.
Ya bitti hemen ya.
Neyse şimdi Squad Buster Shelly alalım belki. Belki hala bedavaya satılıyordur.
Yok. Hadi be. Dur kupa yolu.
Şimdi Squad Buster Shelly.
Kupa, kupa yolu.
Bir dakika.
Yok ki yok ki aga yok ki. Aa varmış.
Dükkanda üç günlük.
Şimdi gelmiş. Şimdi on tane star diyorsun. Hadi bakalım. Bismillah.
Bismillah diyoruz. Ve bonuslarla bayağı kaynanmış bir şey var.
Bu benim. Aga. Aga benim hesabımda ee, vardı Squid Buster şimdi bunları da almıştım ben.
Bayağı iyi, bayağı her şey.
Baya güzel kasıyor aga. Hadi efsane bir tane daha efsane. Yolla bir tane daha.
Efsane bir getir. Ender ender ender. Dur dur dur. Oha! Ya tüh be açtık. Şaka şaka. Tüh be. Efsane çıksaydı.
Efsane.
Tüh be. Cidden bir anda öyle sandım destansı.
Hadi be.
Squid Bus.
Sen şaka yapıyorsun ya.
Bu kadar hızlı mı? Aha ücretsiz.
Ve köpek çıktı.
Ve Squid Buster Shelly verdi.
Şey.
O da o benim bizde ben değil.
Ve şurada son
Bir star hediyesi bedavaya veriliyor. Onu da ikramiye deyip alalım.
destansı yazdı. İyi güzel.
Oo, Brock.
Oo!
Destansıdan Brock çıktı.
Efsane ama.
Neyse.
Çok iyi yani.
Squad Buster Rocket biraz etmeye.
Yani ben orada bırak ah istemiyorum.
Ve evet şimdi hala bitmedi.
Agaş. Fulleyim mi?
Hayır.
Bu da benim hesabım olsun mu? Orta hesap.
Yeni eşya. Evet, tamam tamam sıkıntı yok. Haydi bakalım.
Bastım bir tane daha şunu.
Üf, yıldız güçleri açıldı. Helal. Bu kadar yeter bence.
Dur.
Yeter.
Aga be.
Çekiyor.
Şu an çekiyoruz bak. Arkadaşlar Colt da gelmiş. Bromuz da gelmiş. Tam bir iki günde on karakter yaptık. Güzel. Aga kupa yolu işte. Özel etkinliklerimizi alalım. Başka yok ya. Özel etkinlik bir şey mi vardı la? Düello mu var?
Ya boş ver.
Boş kanka. dört yüz elli.
Alalım bakalım Emz için.
Emz.
Ve Emz'i açtık.
Emz geliyor abi.
Boyu açsaydık bence daha iyiydi ama neyse.
Emz. Yok ya Emz daha iyi.
Lan.
E, bul Rosa mı?
Burası.
Bul kanka, bul bul.
Ve evet, bunun için az kaldı.
Arkadaşlar şimdi bu video on bin like yapalım.
Yani on bin ya, on like yeter. on like ne alaka? on bin like.
Arkadaşlar bir kulübe girdik ama boktan bir adı var, bebişkolar diye.
on on yeter. Bebişkolar.
<laughs> Ne alaka?
Bebişkolar.
Spreylerimiz açıldı.
O baba piro, en baba piro bebişkolar. Savaşta kendi ifadeni belli et. Arkadaşlar yalan söylüyor, bakın buna uymayın.
<laughs> Aga dört yüz otuz kredi ve bul geliyor.
Arkadaşlar siz ya yürü.
Bul geldi arkadaşlar.
Helal. Süper Ender bir savaşçı açtı.
Helal, yeni bir süper ender savaşçı açılıyor. sekiz bütün Dynamite bu. Ben amcamı satamam.
Sekiz.
Amcamı satamam ben. Amcamı satamam aga.
Evet. Ve evet, bugünkü videonun da sonu böyleydi. Ya bayağı bir şey çıktı.
Sonuna dek.
İyi elmaslar kastık.
Aynen.
Bazıları arkadaşlar bu kanala abone olmayın dedi. Siz onlara bakmayın, onlar mallar.
Ve
Arkadaşlar abone olup like unutmayın.
Arkadaşlar yapmayı unutmayın. on bin like yapın.
arkadaşlar şimdi diğer oyunu, oyunumuza giriyoruz.
on like.
Diğer oyunumuz Squid Buster.
Evet.
Squid Buster'a girdik. Squid Buster gerçekten güzel oyun. Benim kendi hesabım bu, abimin hesabı. Daha ilk defa giriyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu yüz like yapalım.
Ee, şimdi Squid Buster'a girdik. Bakalım sizlerle beraber test edeceğiz.
Evet evet arkadaşlar.
Beleş destansı şeyi verdi Rozet. Nasıl oynandığını gösteriyor. Aa, abim biraz kasmış. Girmiş. El Primo falan var.
on on.
Arkadaşlar bunu on, on abone on da like yapalım. Hadi bak.
Ya ben zaten on aboneyim de neyse.
Tam bir sus koyayım ya.
Sen seviyorum.
Ee, El Primo alalım. Buradan. Bakın böyle oynanıyor. Siz şunu yediniz. Şöyle bir altın aldım. Burada mesela üç lira veriyor. O yüzden alamıyorum. Böyle dik durmanız gerekiyor saldırması için. Bakın. Şöyle mesela üç altın oldu gidiyorsunuz. Burada istediğinizi alıyorsunuz. Kredi aldım ben böyle. Böyle oynanıyor arkadaşlar.
Hayır.
Hemen
Evet arkadaşlar.
öldü. Sonrasında barbar alalım bu sefer. Arkadaşlar şu an adamı çok kötü dövdü şu an.
Ama
Arkadaşlar devam edelim. Şunu da yapıştır. Böyle oynanıyor. Ve şimdi mesela yine balbur aldım. Ve bugün yeni şarkımızda YouTube'da arkadaşlar buradan yazı tutabilirsiniz. Brawl Stars'taki gibi. Mesela bakın dokuz. Ve ayak şeyi var. Hızlanıyorsunuz. Tek atıyorsun. Sen git crack ağaç kes. Böyle oynanıyor.
Arkadaşlar ben bilgi.
Hep elmas almanız gerekiyor. Tek etkinlik elmas kapmaca. Ee, böyle adamları kesiyorsunuz hemen hızlı hızlı. Goblin falan oluyor normalde.
Evet arkadaşlar, ben bir iki şu çocuğu ben bir iki komşu çocukları bunlar zaten.
Ha, abi. Abi böyle şimdi giriyoruz. Aha beleş. En yani
Nine players remaining.
bakın. Craig alırsak Craig bir anda büyüyor. Üç tane Craig oldu ya. O yüzden hemen Craig büyüme aşamasına geçiyor. Craig zaten hep e, baltayla ağaçları kesiyor. Şu ağaçları. Şunu da öldürelim hemen. Edelim. Ve yine bundan. Hop. El Primo. E, oyunda bir sürü karakter var. Brawl Stars gibi ama Supercell'in yani bir sürü karakter oldu.
Şu anda mükemmel güçlüyüz arkadaşlar.
Balbur falan da var şu an. İyileştik. Adamları anasını avradını vururum.
Gem mine open.
Vuruyorum öyle. Efsane bir oyun. Balbır'ı bir daha aldım. Ve Balbır'ımız da büyüdü. Craig'le Balbır artık efsane güçlü.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar artık mükemmel.
Ve artık efsane güçlü. Ücretsiz kutu bu. Hemen dal. Ne veriyor? El Primo alalım. El Primo'muz da büyüdü. Herkesi büyüttük.
El Primo
thirty seconds left.
Şunu alalım.
Six players remaining.
Bütün ellerimiz, bütün altınları falan alalım. Sonrasında El Primo'dan ne alalım? Şu goblini hemen öldürelim. Şunları da keselim ya. Çok hızlı kesiyoruz şu an.
Birinciyiz. Ve gördüğünüz gibi burada görüyorsunuz altmış iki elmas.
Helal.
Ben bir kere yüz yirmi yapmıştım arkadaşlar. Ve finito kilito kazandık. Bu, bu şekilde size Squad Buster'da tanıttık. Brawl Stars gibi. Burada sandık açıyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar cidden.
Sandığı alalım şöyle her bir maç kazandığımızda. Sıradan sıradan sıradan. Süper büyük. Aga be. Sıradan.
Sadece bunda bu şey var.
Aha dokuz tane bal var geldi diyelim. Hemen takıma giriyorsunuz. Ee, Barbar'a tıklıyorsunuz. Yeni evrim var. Bakın böyle güçlendirebiliyorsunuz karakteri. Bakın Balbur güçlendi. Yeni yetenek açıldı.
Belirli, belirli sayıda düşman yok.
Ve buraya böyle ödül geliyor arkadaşlar. Brawl Pass gibi bir yer var. Pardon, bura değil oraya. Brawl Pass gibi Brawl Pass de var. Ve savaşçımız koltuğu açıldı.
Arkadaşlar Colt da sanki piti titi titi yapıyor bizi. Durun bir bakalım, cadı var. Savaş eşyaları.
Bo var arka. Aga Bo var.
Bunlardan hangisini seçeceğim? Böyle.
Hayır aga. Böyle böyle goblin var.
Evet, bayağı iyi.
Don, donunu giymiş goblin var aga.
Bir sen söyle lan bir küfür.
Haberler. Ne?
Dur lan Supercell'i bağlayak.
Dur ben bağlayayım.
Ya dur oğlum şimdi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize bay bay. Ve ne, di- ne diyoruz?
Finito Kilito.
Ne diyorsun lan? Abone olup like at değil miydi? Abone olup like atmayı unutmayın.
Ha. Unutmayın. Burada da
on like gelsin bu videoya. Helal edin, bu çocuk o kadar kastı bir video uğruna.
arkadaşlar bir video uğruna gerçekten kastım.
Yani kırk tane görev vardı, hepsini yaptı. Abone olup like atın ve on like.
Hayır abi kırk değil, yetmiş.
Oo, bayağı kastı bir çocuk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bay bay.